O. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta maalesef ki sizsiz neler yaptığımı göstereceğim. Biliyorsunuz ki burada atlarım ve köpeğim vardı. İlk önce buradan başlayacağım. Biliyorsunuz ki burada atlar, sadece atlarım, köpeğim ve kedim vardı. Artık sadece hayvanlarım ve en sevdiğim atım var. Atım şuraya git. Neyse. Evime şöyle dekorasyonlar yaptım tabi. Ondan sonra kendime iki tane papağan aldım. Kedi köpekleri buraya koydum. Fıstık fıstık fıstık. Asansörü buraya yaptım. Ondan sonra üst hala aynı. Şuradaki şey kayboldu sadece. Ondan sonra bunun yukarısına böyle şeyler yaptım. Balkon vardı zaten. Bunu biliyorsunuz. Şuraya yeni bir tane ev yaptım. Neyse. Ondan sonra köye sınır çektim arkadaşlar. Her şey kaçıyordu çünkü. Burada benim korumam var. Korumalarımdı. Galiba bir tanesi kayboldu. Koruma. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane göl yaptım. Aslında çok da bir şey yapmamışım. Girişi böyle kendime özel yaptım. Fenerler falan koydum. Burada köylüleri izleyebiliyorum. Ama içeriye nasıl giriyorum bilmiyorum. Yanlışlıkla kırdım. Koy. Neyse, başka ne yapmışım bakalım. Aslında çok da... Ha, evet, buralara çit çektim. Aslında çok da bir şey yapmamışım. Şuraya bir tane cam koymalıyım. Neyse. Camımızı koyduk. Zıpla. Başka ne yapabilirim? Evet. Arkadaşlar buraya şimdi bir tane ejderha kafası yapacağız. Ben uyuyup geliyorum ve gerekli malzemeleri alacağım. Vıstık vıstık vıstık. Piş piş piş. Evet, gerekli malzemeleri aldım ve geldim. Şimdi ejderhamızın yapımına başlıyoruz.
Ama sadece kapı yapacağız. Nedenini sormayın. Ben böyle istedim. Tak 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 tak. Hop hop. Bu birazcık anlaşılan büyük bir ejderha olacak. Hop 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 hop. Kaç blok genişlikte olsun? Bence bu kadar yeter. Hop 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 hop. Şöyle yapıyoruz. Bence şurası yeter be. Ops, galiba kısaldım. Kısalttık. Neyse. Şimdi ejderha ağzını açacakmış gibi olacağı için böyle buraya böyle yapıyoruz. Burayı full olarak obsidyenle kaplıyoruz arkadaşlar. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tamamdır. Bu sadece ağız kısmıydı bu arada. Şimdi burnunu yapıyoruz. Burnu magmadan oldu. Burası böyle olsun bence. 1, 2, 3, 4. Böyle olsun. Tık tık tık. Böyle yapalım. Heh, onu da dönün. Of, neyse. Arkası çok ilgilendirmez. O yüzden arkayı kapatıyoruz. Doit doink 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 doink. Ya da ilgilendirebilir. Arkayı da yapalım şöyle hızlıca. Arkası güzel oldu bence. Şimdi gözleri yapalım.
Bence böyle kötü oldu. Gözleri başka bir renk yapalım. Bu ne olsun? Bu blokları neyde kullanacağız? Neyse. Kıralım. Bu blokları neyde kullansam acaba? Hem. Ejderhanın başka nesi vardı? Ateşi bilmem nesi falan. Aha, kafasındaki boynuzlar. Diken yaptım. Ne de güzel. Ne de çok kötü oldu. Bu blokları neyde kullansak? Aha. Buldum. Kaş yapmakta kullanacağım. <laughs> Bence çok komik oldu. Buraya da bir tane. Of, yakışıklılığa bak. <laughs> Neyse. Gözlerde hangi bloğu kullanmalıyım? Bu güzel bence. Nether wart. Nasıl duruyor bakalım. Bize daha güzel bir renk lazım. Bu olmaz. Hem. Evet, ent taşı bence olabilir. Ha. Kır. Ay, Herobrine'e benzedi. Artık bunun ismi Herobrine Ejderha. Bunu isim olarak ona takacağım. Neyse. Şimdi ateşini yapalım. Hoppala. Şöyle yapıyoruz. Efsane bir şey olacak arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ateşi. He. Burada güzel olması önemli değil. Şaka yapıyorum. Ops.
Herobrine Ejderha. Hemen bunu isim olarak ona yazmalıyım. Tabela. Doğru, böyle yazılmıyordu. Levha yazmalıyız. Şuradan hızlıca bir tabela aldık. Herobrine nasıl yazılıyordu? Herobrine. Herobrine. Durun lan. Buraya Herobrine yazacaktık. Herobrine ejderha. Ejderha. Tamamdır. Herobrine ejderha. Yakında acaba bunun içine ne koysam? Evet, buna ev yapacağım. Ama ne evi? Açıkçası bu önemli bir soru bence. Ha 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 ha. Komik değil. Ejderha konuşmaya başladı. Bence kaçmalıyım. Komik değil dedim sana. Komik değilse o zaman bu tabelayı suratına geçiririm. Gel buraya seni pis ejderha. Al lan hem de kellenin tam köküne. Al. Böyle yaşayacaksın bundan sonra. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Allah. Aa! Aa. Ha bır. Ha piş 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 piş. Ha piş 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 piş. Hey, ne oluyor be? Olamaz. En son Herobrine ejderha beni atmıştı galiba. Hemen şimdi evime gitmeliyim. Burayı ne işe yarıyor burada be? Çık buradan. Koruma, benle gel. Gelmeyeceğim. Aman gelmezsen gelme. Kapıları aç. Hemen efendim. Aa, la fırlat demedik.
O tabelayı oradan kaldıracağım. Cidden tek derdim bu mu? Evet. Nerede? Dur. Evet. Ne olmuş lan he? Ne bakıyorsun gerizekalı? Sen ne bakıyorsun lan man? Ulan bir gelirsem oraya. He? Sen şimdi bana bayıltmak neymiş görürsün. Al bir tane daha kellenin kökünü. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeter. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu arada 30 Ağustos Zafer Bayramınız da kutlu olsun. O zaman şöyle uzaklaşıyoruz, uzaklaşıyoruz. Hepinize görüşürüz diyorum.